"Anne koş, kabuğu kırılmış" diye bir ses geldi. Ne olduğunu anlamaya çalışırken ikinci bir ses daha. "Anne koş, kabuğu kırılmış." Hemen bahçeye çıktım ve bir de ne göreyim, küçük oğlumun elinde bir salyangoz, kabuğu kırılmış ve ağlamaklı gözlerle salyangoza bakıyor. Ona nasıl yardımcı olabiliriz diye düşünürken Google'a başvurduk ve bu muhteşem bilgiyle baş başa kaldık. Meğerse salyangozlar kabukları kırıldığında kendi kabuklarını tamir edebilme özelliğine sahipmiş. O anda nefis bir aydınlanma yaşadım. Zira ben de o süreçte kendi yaramı iyileştirme dönemindeydim. Hatta şu soruyu soruyordum. Acaba iyileşir mi? Sahi biz ne zaman hatırlıyoruz bir kabuğumuzun olduğunu? İlla ki dışarıdan birilerinin bu kabuğu kırması mı gerekiyor anlayabilmemiz için orada olduğunu? Bu sorunun cevabı sanırım ve maalesef ki evet. Zaten iyileşmenin anatomisinde şu hakikat yok mu? Bizler ne zaman ki değişimi kendi irademizle, kendi ellerimizle başlatırız, mutluluk yaratır. Ama ne zaman ki bu değişim dış etkenler tarafından zorla ve zamansız başlatılır, işte o zaman bizde kızgınlık ve öfke olarak ortaya çıkar. Peki iyileşme sürecine başlayabilmem için neye ihtiyacım var? Öncelikle şu sihirli soruyla uyanmaya ihtiyacım var. Soru şu: Benim bu yaraya neden ihtiyacım vardı? İşte bu sorunun cevabını aramaya çıktığımızdaysa iyileşmeyi başlatabiliyoruz. Peki bunun için neye ihtiyacımız var? Elbette ki iyileşmenin sorumluluğunu almaya ihtiyacımız var. Biz bu sorumluluğu alamadığımızda başka hiç kimse bizim için bu sorumluluğu alamıyor. Ne çok sevdiğimiz o kişi ne de bizi çok seven bir başka kişi. Dolayısıyla sorumluluk ilk şart. İnsanın Anlam Arayışı kitabının yazarı Viktor Frankl'ın çok sevdiğim bir ifadesi var. Diyor ki, New York'ta bir heykel var, özgürlük heykeli. Herkesin akın akın ziyaret ettiği. O heykelin tam karşısına bir de sorumluluk heykeli dikmemiz gerekiyor ki özgürlüğü nasıl başlatabileceğimizi hatırlayalım. Bizlerin de özgürlük dediğimizde aklımıza sadece elbette ki fiziksel özgürlük gelmiyor. Zihinsel özgürlükten bahsediyoruz aslında.
Epigenetik aktarımlarımızdan, bilinçaltı kodlarımızdan, anne babadan, çevreden, toplumdan aldığımız kalıplar ve kodlar, belki de toksik ilişkilerimizden özgürleşmek. Bütün bunlar için elbette bu sorumluluğu almamız gerekiyor. Zira ne zaman ki bizler o derin kütüphaneye inmek için merdivenlerden aşağıya iniyoruz ve bütün bu deneyimlerimizin, bütün bu epigenetik aktarımlarımızın kaynağıyla buluşuyoruz. İşte o zaman ilkel beynimiz otomatik pilotta yıllarca dönüp duran, kısır döngüde dönüp duran o ilkel beynimiz durmak için ikna oluyor. Ve o zaman anlıyoruz iyileşebilmenin ne demek olduğunu. Bu noktada iki haberim var. Bir iyi, bir kötü. İyiden başlayalım. İyi haber şu: otomatik pilotun kendisi bizde olduğu için çözüm bizim elimizde. Kötü haberse şu: dışarıda suçlayacak, yargılayacak, kızacak, yapacağımız hiç kimse yok. Zaten ne zaman ki dışarıyı suçlamaya başlarız, aklıma şu nefis dizeler gelir. Ve insan sinirlendi Tanrı'ya ve bağırdı dağlara, neden izin verdin bunun olmasına? Ve ses yankılandı dağlardan, neden izin verdin olmasına? İşte konu biziz bu noktada. Yara demişken küçüklüğümden bahsetmeden edemeyeceğim. Küçükken çok düşerdim. Bisiklete binerdim, ip atlardım, sinek ilacı araçların arkasından koşardım. Yara bere olduğumda da anneannem rahmetli hep şunu sorardı. Ne oldu yavrum, İyileşti mi? Yerine kuzum yaran kavuştu mu derdi. Aslında ne kadar bilgelik dolu bir ifadeymiş. Şu an daha iyi anlıyorum. Zira bizler yara aldığımızda gerçekten ikiye ayrılmışız gibi, iki yakamız bir daha bir araya gelmeyecek gibi hissediyoruz. Ama oysa ki yaranın kendi doğasında kavuşmak var, iyileşmek var. Yeter ki biz buna izin verelim. Belki şu anda sen de bir yaran olduğunu düşünüyorsun ya da bir yaranı tamir etme sürecindesin. O yaranın sana söylemek istediği bir şarkıyı hatırlatmak istiyorum şimdi. Lütfen sese değil, sözlere odaklan. O yara sana şunu söylüyor. Seni arar durur bir köredeyim. Çık ortaya ne olur yaralarım iyileşsin, çok zaman geçti. Belki de ortaya çıkmak için gün bugündür. Ne dersin?